Hepinize merhabalar. Ben Necmi Kerem Baş arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Aşağıdan video like atıp kanalıma abone olun arkadaşlar. Ben yeni başlıyoruz arkadaşlar bir video çekmeye. Bu ilk videomuz olacak. Size ilk önce arkadaşlar hesabımı tanıtacağım. Sonra da bir arkadaşlar serimizi söyleyeceğim size. Evet, aşağıdan video like atıp kanalıma abone olun. Bakın arkadaşlar, hesabım böyle yirmi dokuz tane karakteri var. O bakın geriye bunlar yok arkadaşlar. Hala Frank çıkmadı bana ya. Bunu çok merak ediyorum arkadaşlar. Frank falan filan hiçbir şey çıkmıyor bu aralar. Ee, efsanevim de yok. İşte on bin kupalı bir hesabım var. Evet. Dükkanda işimiz yok. O zaman size arkadaşlar ee, serimizi söyleyeyim. Serimizin adı arkadaşlar karakter seçmeye challenge arkadaşlar. Yani bir karakter seçiyoruz ve arkadaşlar challenge yapıyoruz. Ben şimdi challenge yapacağım arkadaşlar. Kendi kafamdan yapacağım. Daha sonra çarkla yapacağım arkadaşlar bunu. Bugünlük çarksız olacak. Evet, hangi karakteri seçelim? Ben şuradan bir dur bir haritayı görmedim ki. Niye şey yapıyorum? Ben bu haritada güzel bir karakterle oynarım yani. Hadi ben Jack'i aldım arkadaşlar. Jack'i ile ne yapalım? Jack'i ile arkadaşlar iki adam keselim, hadi bakalım. Evet, sizler de aşağıdan video like atıp kanalıma abone olun. Arkadaşlar bu arada biz bizden P U B G videoları da gelecek. Bunu unutmayın. Allah cezanı, Max geliyor. İlk bunu keselim. Allah, o beni kesecek gibi. Hadi be lan, geberdik be arkadaşlar. Tüh. Burada Jack'i oynanmaz. Neyse. Sürekli aynı karakterle oynamamız gerekiyor arkadaşlar. Ama iki maçtan sonra değiştirebiliyoruz. Bu ikinci maçımız. Bu maçtan sonra karakteri değiştirebiliyorum.
Arkadaşlar bakın, bana arkadaş isteği yolladı. Ben şimdi ona ihanet atacağım. Aldım bunu. İhanet! Evet arkadaşlar. Aa, challenge vermem ben. Neyse. Arkadaşlar şöyle olsun o zaman bu seri. Yapamadığımız challenge'ları tekrar deneyeceğiz. Hay Allah'ım. Lan. Aa. Lan dur yapma. Allah cezanı versin. Versin moruk. Allah Allah. Lan. Ulan bugün başıma hep moruklar geldi ya arkadaşlar. Allah cezanı. on iki canla yendim. Arkadaşlar iki adam kestik be. Hadi ben bir tane daha görev veriyorum kendime, birinci olacağım. Zaten birinci olmak çok kolay ola- olacak. Çünkü iki kişi kaldı. Kesmem gereken. Aa, bir Dynamike mı? Ay yazık. Şimdi ne güzel güzel yenileceksin. Allah cezanı. Lan onu atmasaydın. Heh. Ulan bu Dynamike iyi oynuyormuş lan. Geber. Hayır. Birinci olamadık be. Neyse. Şimdi zaten yeni karakter seçeceğiz. En azından kupa kaybetmedik. Evet. Arkadaşlar bir de şuna bakın. Bir sürü altınım var benim. Bunları hiç yükseltmiyorum arkadaşlar. Çünkü bunlar bakın he, yükseltmediklerinin hepsi altı seviye. yedi, yedi seviye yaparsam şimdi yıldız güçleri çıkacak. Beni de trolleyecek bu oyun. O yüzden yapmıyorum. Neyse şimdi başka bir karakter seçelim. Ben bu sefer Max'i alacağım.
Turbo time! Go, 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 go!
Evet. Max'imiz geldi ve maça başlayalım.
Three, two, one, blast off!
Ayrıca arkadaşlar biz Minecraft videoları da çekebiliriz. Arkadaşımla beraber. Roblox'ta çekebilir miyiz? Yok, Roblox çekemeyebiliriz. Ulan Nani gel lan buraya. Ben kendime challenge vermedim. Doğru ya, kendime challenge vermeyi unuttum. Challenge'ım arkadaşlar. Ee, ha. bir, iki ve üçüncü sıra arasında olmam gerekebilir. Yani en az üçüncü olmam gerekecek. Abi ya sıkıştım. E nereden kaçacağım? Geberdik ulan. Geberttim lan seni. Hayır, o beni gebertti. Tu. Bu arada arkadaşlar benim arkadaşım var bir tane. Onunla da yapacağız.
Arkadaşlar hemen şimdi tekrar oynayalım. Gir oyuna.
Turbo time!
Evet, ay sekiz bit. sekiz bit. Allah cezanı vermesin sekiz bit. Ben alacağım, ben alacağım. Hayır. Hayır. Senin yüzün. Onun yüzünden arkadaşlar yük kaybettim ya yani. O olmasaydı iki üç on, hem onu öldürerek hem de kutudan çift yük alabilirdim. Neyse olsun. Allah cezanı ya abi. Bugün hiç iyi oynayamıyorum. Ben o kadar da pro değilim arkadaşlar. Galiba bir heyecan vurdu bana ilk video olduğu için. Neyse bunu da başaramadık. Ha. Şimdi bir de El Primo ile oynayalım arkadaşlar. El Primo'nun yeni e, göktaşı kuşağı çıkmıştı. Hem de bu karakter Max arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki yıldız gücü de var. Bununla bir power play oynarız. Evet. Koş arkadaşlar, koşun. Yakında düşman yok. Ha. Düş. Evet bakın böyle gene arkadaşlar düşürüyor. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya moruk. Evet. Hay Allah'ım. Allah cezanızı vermesin lan. Tu Allah'ım. Tu Allah'ım. Şu moruklara bak. Saldırıyorlar sürekli. Gel lan buraya. Seni öldürmezsen var ya. Düş ulan. Düş. Hadi be lan arkadaşlar, bunlar çok iyi oynuyorlar ya. Yani şuna bakın, bir, bir gram bile hasar veremedik ya. Önümüze geçeni yumru, önümüze geçeni döveriz. Hadi Brock, verirsin hasar. Lan bir tane bile hasar veremezsin ha. Hadi hadi. Piu. Evet. iki bin hasar verdik ona arkadaşlar. Bayağı bir hasar veriyorum. Çok güzel güzel olduğunu düşündüm şu anda arkadaşlar. Çok güzelmiş yani bu yıldız gücü ama bitti. iki bin can bas. iki bin canı götürüyor yani, düşünün. O kadar güçlü. Hadi be lan, keşke kuleye atlasaydım. Hadi kardeşim. Allah'ım.
Hadi atladım. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Hadi be ya. Canımızı elli üçe düşürmüşler meğer. Tu. Ne güzel de geçiyordum. Kasayı ne güzel patlatacaktım. Ya artık yenildik ya arkadaşlar. Bıraktım ben oyunu ya. Alırlarsa alsınlar. Yani yenildik. Son bir ultimi atayım bari. Ben kendime challenge vermeden oynamışım ya. Neyse. O zaman bu sayılmasın. Ben tekrar bir karakter seçiyorum. Bu sefer arkadaşlar Cin'i seçtim. Evet. Görev olarak da kendime iki adım çekmem gerek. Önce ultimizi doldurmamız gerek. Ulti kasmamız gerek. Allah cezanı. Allah'ım ya. Bugün arkadaşlar heyecan mı lan mıdır nedir oynayamıyorum ya. Kaç o? on bir dakika olmuş ya. Son maçımızda oynayalım da. Şu yanda da görüyorsunuz on bir dakika. Neyse, son videomuz, son şeyimiz, videomuz ne ya? Oyunumuz. Yine aynı challenge. Bugün arkadaşlar çok başarısız olduk. Başta da böyle koyacağım. Hayatımın en kötü Brawl Stars oynayışı mı olsun? Hayatımın en kötü Brawl Stars günü diyelim, evet. <laughs> Ben buradan onu şey yaparım ki, ulti kasarım ki. Aha şunu çektim ve aldım. İşte bu. İlk ilkini kestik ve sadece dört kişi mi kalmış? Puh. Ura hemen de cecik nasıl öldünüz? Bunlar sıfır kupa değil, bir şey değil. Bunlar da en az benim kadar on bin kupadır arkadaşlar. Allah cezanı. Puh. Neyse. Ne yapalım? Bugün en kötü Brawl Stars günümdü arkadaşlar. En kötü Brawl Stars, en kötü videom diyelim.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Pek şanslı bir gün geçiremedik. Çok kötüydü arkadaşlar ama ne yapalım? Kısmet böyleymiş. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Ve bay bay.